Tavşanın altında tüneller var. Ufak bir oda var. Şunlar hep şey, şu anda ben evin içinde geziyorum. Şu alan, bakın şöyle dikdörtgen bir şekilde, burası da onların fırınları.
Burayı çekebiliyor muyuz? Bu şeymiş, doğal taş.
Yok, taş, kırık, doğal taş kırığı.
Şunu ne yapacağız hocam? Bunu şimdi şunu nereye boşaltalım?
Şimdi bunu elediğimiz şöyle içine.
Burada bir duvar var.
Hem kürek çektirip buraya mı attırıyorsunuz?
Devam
Kıyamam ya.
Burada böyle bu fırçanın olduğu yerde bir duvar. Öyle düşünün. Altına taş temellerini ve şeyi kovanın oradan döndürsene bak, şey nerede? Ev tam o köşeden dönüyor. 2000 yıllık çömlek parçaları Sayın Vekilim. Bunları kovamızın içine atıyoruz.
8.000 yıllık, şu anda da 4.000 yıllık bir hayatın var olduğu kazı alanındayız. Ben öncelikle Tavşanlı Ticaret Odası'na ve hepsinden önemlisi de Tavşanlı Ticaret Odası'ndaki kadın girişimcilere huzurlarınıza çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün herhalde Kütahya'daki kazılar için tarihi bir gün. Kütahya'da ilk defa, belki de Cumhuriyet tarihinde ilk defa kadın girişimciler bir kazı alanında yaklaşık 30 kişiler bir araya gelip gönüllü olarak bu kazı çalışmalarına katkı koymak için geldiler. Değerli kardeşlerim, bir şehrin kalkınması için turizm gerekli midir? Gereklidir. Bir şehrin kalkınması için altyapı gerekli midir? Gereklidir. Bir şehrin kalkınması için sanayi, organize sanayi, küçük sanayi gerekli midir? Gereklidir. Bir şehrin kalkınması için madencilik gerekli midir? Gereklidir. Ama bir şehrin tarihi olmalı.
Evet.
Geçmişe ait bir bağı olmalı. Gelişmişliği bunun üzerine kurmalıyız. İşte şu anda biz yaklaşık 8.000 yıllık bir kültürün üzerindeyiz.
Ve buradan çıkacak her obje, her eser belki de dünya tarihinin değiştirecek yazılımlara sebep olacak. Geçenlerde burada bulduğumuz bir mühür Türkiye çapında ve dünya çapında haber oldu. Bütün bu bölgede, yani Batı Marmara diye kastettiğimiz bu bölgede bu mühür ilk defa burada bulundu. Mühürün aynısı, benzeri de 2 gün önce Çanakkale'de bulundu. Demek ki buralarda bir ticaret kolonisi var ki yaklaşık 4000-5000 yıl önce Çanakkale'de kullanılan bir mühür Tavşanlı'da da çıkıyor. Yaklaşık 17 kültürden bahsediyoruz. Değerli Tavşanlar, değerli Kütahyalılar, kendi kültürümüze, kendi değerlerimize sahip çıkmaz, bunları tanıtmaz ve bunlar için mücadele etmez isek bir başkasının, çevre illerinin veya dünya ülkelerinin buraları bilmesini bekleyemeyiz. Önce kendi ilimizdeki, kendi ilçemizdeki, kendi beldemizdeki, kendi köyümüzdeki tarihi eserlere sahip çıkacağız. Bu tarihi eserler bizlere bir miras, kültür mirası. Milletlerin kültürü işte bu miraslar üzerinden, bu eserler üzerinden olgunlaşarak bu seviyeye gelmiştir. Biz Tavşanlı olarak, Kütahya olarak Erkan Başkanımızın yanındayız, hocamızın yanındayız. Onun bu kıymetli çalışmalarının nasıl ki Aizana'nın kazılarının yanındaysak, nasıl ki Seyit Ömer'e yürekten destek verdik, orada durmuş isek, şimdi de bu höyükle biz hem Türkiye tarihini hem de dünya tarihini ışık tutacak birçok buluşun ve eserin de çıkacağına eminim.
Kadın girişimciler olarak biz geçmişi aydınlatıp geleceğe ışık tutmak için buradayız. Arkadaşların hepsine, kadınlara, size çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Başkanımız da bu konuda bize çok destek oldu. Önümüzü açtı. Çok teşekkürler.
Sayın Vekilim, çok teşekkür ediyorum sizden. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam devlet memuru olduğu için.
Hep beraber bir toplu fotoğraf çekelim de.
Bir fotoğraf çekelim.
Kadın Girişimciler Kurulu olarak bugün biz geçmişin derin izlerini yakından takip edebilmek adına burada toplandık. Aynı zamanda 8.000 yıllık bir geçmişe sahip olan Tavşanlı Höyüğü'yü Türkiye'ye ve dünyaya tanıtmak istiyoruz. Amacımız bu. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde Kadın Girişimciler Kurulu'nda bu gönüllülük esasına dayalı çalışmanın bir projeye dönüştürülmesini istiyoruz. Şu andaki proje Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Gönüllülük Biz Projesi adı altında yürütülüyor. Biz de kadın girişimciler olarak buna destek vermekten gerçekten mutlu ve gururluyuz. Çünkü gönüllü olmak sadece bir görevi yerine getirmek değil, aynı zamanda tarihte de bir iz bırakmak. Biz kadın girişimciler bu çalışmamızla tarihte bir iz bırakacağımıza inanıyoruz. En azından bu höyüğün tanıtılmasında ciddi bir emeğimiz geçmiş olacak. Amacımız bu.
Evet, kovaya koyacak elini.
Bir daha koysun bakalım. Hadi hediyelim.
Bugün Tavşanlı Höyük'te tarihsel bir günü yaşıyor diyebiliriz. Tavşanlı Kadın Girişimciler Kurulumuzun tertiplemiş olduğu bu etkinlik, bu coğrafyanın ekonomik anlamda, tarihsel anlamda kaderini belirleyici bir adım olarak da değerlendirebiliriz. Hep konuştuğumuz bir gündem var Tavşanlı ve bu coğrafyada. Tavşanlı yavaş yavaş sanayileşmede belirli noktaya geldi. Artık tarihsel değerlerine yönelmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu konuda sivil toplum örgütleri olarak, ticaret sanayi odası olarak kamu yararına olan bu görevi birinci dereceden düşünmeye başladık. Ve değerli vekilimiz Ahmet Erbaş'ı burada görmekten son derece mutlu olduğumuzu söyleyebilirim. Türkiye'nin bir gerçeği olan Göbekli Tepe ile Tavşanlı Höyüğümüzün aynı eşdeğer statüde değerlendiriyor olması, dünya basını özellikle Topon'da ve Newsweek dergilerinde konu ediliyor olması, buranın tarihsel değerinin ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu gösteriyor.